Pre-op yürüyüşünü çektiğimiz hastamızı şimdi ameliyata alıyoruz. Ee, yürüyüşündeki aksaklığı sizlere gösterdik. Bu bir bel fıtığı. Sağ bacağında güç kaybı, ayak parmaklarını çekerken güç, güçlük hissediyor. Sağ bacağında duyu kaybı var aynı zamanda. yirmi dört saat hiç geçmeyen ağrısı var. E, bu tarz bel fıtığı hastalarında yaklaşık iki santimlik bir e, kesi yapıyoruz. Mikroskobik e, olarak girip mikrodiskektomi yapıyoruz. Hastayı hemen ertesi gün sabahleyin yürütüyoruz. Evet, dün hastamızı pre-op e, yürüyüşünü göstermiştik. Dün ameliyat oldu akşam, şimdi sabah e, tekrar yürüyor. Bu derece etkili bir e, cerrahi tedavisi var. Hastanın ağrısı tamamen geçti. Yürüyüşü hemen düzeldi.